Arkadaşlar, ilk defa söylüyorum. Bugün siz böyle bir olayla karşılaştınız mı? Bir video izlerken gözüme burçlarla ilgili bir tane video çıktı ve dedi ki en büyük burçlar, yani burçlara iki burç olacak ve onlar çok iyi arkadaş olacak demişti. İki tane gösterdi. Üçüncüye geldiğimizde benim burcum oğlak, abimin burcuysa balıktı. Ama ikisi balık ve oğlak çok iyi arkadaş olur. Böyle bir saçmalıkla karşılaşan var mı? Benim abimle ben, yani abim, evlatlık değiliz. Benim abimle ben burcum aynı olarak kardeş oluyoruz ama bir yandan da pardon, arkadaş gibi <laughs> oluyoruz. Ben böyle bir olayla karşılaşan varsa kesinlikle videoyu yorum atsın. İlk defa ben böyle bir şey karşılaştım. Annem babama söyleyince de çok şaşırdılar. Cidden çok nadiren karşılaşılıyormuş bu olayla. Ben öyle duydum araştırmalara göre. Siz videoya like atın. Bu olayla ilgilenen, yani yaşanan bir olay olursa lütfen bana yorum atın. Ben mutlaka sizin yorumlarınıza bakacağım. Hiç endişelenmeyin. Mesela bir aylık videom oldu. Yorum attığınız ama ben bakamadım mı? Hiç endişelenmeyin. Ben gizli gizli bakacağım her türlü. Bütün videoların yorumlarına bakıyorum ben sabahleyin annemin telefonu alınca. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Kanalıma yorum atın sadece bu olayla karşılaşan biri varsa. Hadi görüşürüz. Bir de like atıp abone olun. Atatürk'ü de sevin lütfen.